Evet, sıfırdan hesap açıp geliştirdiğimiz serimizin ikinci gününden, yani ikinci videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsınız ki dün şu 3 miner'ı almıştık, raf almıştık ve çok güzel bir gelişim sağlamıştık. Çünkü ilk 80.000 içerisine girmiştik oyun oynayanlar arasında. Bugün de arkadaşlar hem bu sıralamamızı arttırmaya çalışacağız hem de sizlerle birlikte RLT kazanıp para kazanmaya başlayacağız diyelim. Aktif olarak 14 günlük bir etkinliğimiz vardı yeni başlayanlara özel. Bunu tekrardan bir bakalım. Bunları daha hiç ilerleme kaydedememişiz burada görüldüğü gibi. Bugün bunlarda ilerleme kaydetmeye çalışalım. Ve gördüğünüz gibi bataryamız bitmek üzereymiş, hemen bunu bir yeniliyorum ben. Gücümüzde fark edeceğiniz üzere, yani dünkü videoyu eğer ki izlediyseniz 206.000'e çıkmıştı. Bugün 204.000. Neden? Çünkü arkadaşlar dün giriş yapamadım. Bu yüzden de gücüm düşmüş oyun oynayamadığım için. Bugün tekrar oyunları oynayarak sıralamamızı daha da fazla yükselteceğiz. Tabii gücümüzü de daha da fazla yükselteceğiz. Hedefim bugün 1000 PH'e ulaşmak. Çok zor biliyorum ama imkansız değil diyelim. Ve hemen birkaç oyun oynayarak buradan yavaş yavaş ısınalım ve puanlarımızı, güçlerimizi arttırmaya başlayalım. Ben en çok buradaki Crypto Hex oyunu ile Coin Match oyunu seviyorum. O yüzden şimdi sizlerle birlikte bir Coin Match'e bir girelim. Buraları hemen hızlı hızlı göreceksiniz zaten siz benim oyun oynadığım kısımları. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda bizlere ücretsiz bir oyun oynadığımız için 3 RST verdi. Collect diyorum. Bunun dışında da 2160 güç artışımız da oldu. Bunu da zaten ana sayfaya girip görebiliriz. Artık ellerim ısındığına göre buradan Task Wall kısmına geçmek istiyorum ben arkadaşlar. Ve sıralamamız da sağ üstte görmüş olduğunuz gibi 79.900'e düşmüş oldu. 80.000'den düştük yani. Ve ben buradan anketleri tamamlamaya başlamak istiyorum. Anketler arkadaşlar ilk başlarda çok az veriyor ya da hiç vermiyor sizi tanıyana kadar. Çünkü buradaki amaç, buradaki anketleri göstermesindeki amaç sizi daha iyi tanıyabilmek. Tabii ki biz bunu biraz böyle çok az bir şey kandıracağız çünkü bize daha da fazla anket verebilmesi için. Mesela hiç çocuğum yok benim şu anda ama iki çocuğum var olarak söyleyeceğim. Ya da yaşımı olduğumdan daha da fazla göstereceğim. İşte üniversite mezunu falan filan. Bunları bu şekilde yaparak arkadaşlar anket kazanma şansınızı, önünüze anket çıkma şansını daha da fazla arttırabilirsiniz diyelim. Ve hemen buradaki 2 RLT veren ankete tıklayalım. Ne diyor? Seni bir ankete yönlendirmeden önce söz konusu ankete katılmaya uygun olduğunu doğrulamak için sana yeterlilik soruları soracağız diyor. İşte burada bizler böyle küçük bir trik yapacağız. Çünkü bu yeterli olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Atıyorum mesela bu anket veren sadece çocuk sahibi olanlar bunu çözsün derse ve ben de oraya hiç çocuğum yok olarak girersem otomatikman elenmiş oluyorum ve anketi bana çözdürmüyor. Anketi çözdürmeyince de ne oluyor? Para bana vermiyor mantıken. Bu yüzden hemen anketi başlat diyorum. Ve hemen büyük bir ihtimal yeterlilik kısmını atacak beni. Hangi dilleri konuşuyorsun diyor. Türkçe ve İngilizce diyorum. Doğum yılını gir diyor. Ben yaşımı 30 göstereceğim için arkadaşlar buraya 1990 diyorum. Ay seçin diyor. Ayı da Ocak 1 yapıyorum ki unutmayayım. Çünkü bunu her seferinde doğru ve aynı şeyi girmeniz gerekiyor. Devam diyorum. Bu kez yeterli bulunmadınız diyor. Ne arıyordun ki yani, <laughs> anladın mı? Ne arıyordun da şu anda 30 yaşındaki ben buna uymadım. Tamam diyelim, eyvallah. Ve buradan ilk baş sıradaki ankete tıklayarak başlayalım tekrardan. Cinsiyetiniz ne diyor, erkeğim. Posta kodumu soruyor. Şimdi hangi şehirden katılıyor olarak girelim. Ben buraya İstanbul'un posta kodunu yazmak istiyorum. Her ihtimale karşı. Devam diyorum.
Hangi bölgede yaşıyorsun diyor. İstanbul Marmara bölgesinde. O yüzden Marmara bölgesini seçiyorum. Yine yeterli bulunmadın diyor. Ya kardeşim sen ne arıyorsun ki şu an ben yeterli bulunamıyorum buna. Tekrardan baştakine tıklayayım. Dünyanın herhangi bir yerine seyahat edebilseydin nereye giderdin ve orada ne yapardın? Amsterdam'a gitmek isterdim diyelim. Amsterdam'a gitmek isterdim. Çünkü Paris. Paris'e gidip kruvasan yemek ve kahve içmek isterdim. Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğraf çekinmek isterdim. Tamam, gönder. Ne diyor? Bu ankete katılmaya hak kazandın. Sonunda ya <laughs> yani. Allah'ım kafayı yiyecektim en sonunda. Bu anket yaklaşık 14 dakika sürecektir diyor. Eyvallah, tamamdır, katıl. Posta kodumuzu ortaya tekrardan bak görüyor musunuz? Yemlemek için hep bunlar. 34 30 diyorum çünkü öyle girmiştim İstanbul olarak. Devam. Geçersiz Türkiye posta kodu. Tamam, 34 020 diyelim. Devam. Sizin için bazı ilginç anket fırsatları var diyor. Ortalama süre 20 dakika. Başla. Kabul ediyorum her şeyi, tamam. Bu hayvan türü nedir dedi. Anket bu olmayacak inşallah ama büyük bir ihtimal robot olup olmadığımı anlamak için bunu soruyor. Zebraya benziyor bu ya. Ya büyük bir ihtimal zebra diyelim, devam. Ankete başlamak için kaydırma çubuğunu sola... Allah Allah. Ne diyor? Cart curt cart curt. Kayıt olmadan katılmak istiyorum ya. Ben niye ses kaydıyla katılayım ki buna? Devam. Aşağıdaki sektörlerden birinde çalışıyor musunuz diyor. Ben çalıştığım sektörü buradan reklam olarak girmek istiyorum. Yani reklam ve reklamcılık olarak devam edelim ve bundan sonraki her ankette de reklam ve reklamcılıkla alakalı olan işleri seçmem gerekiyor. O zaman bunu da aklımda tutmam gerekecek. Devam. Neden? Reklamcılık kötü bir meslek mi ya? Keşke seçmeseydik. Neyse, tamam diyelim. Okey. Bir sonrakine tıklayalım. Bakalım şansımız deniyoruz şu anda. Bu ankete katılmaya hak kazandın diyor. <laughs> Tamam. Okey. Hiçbir şey yapmadan kazandık bu sefer hak. Devam edelim. Ankete başlamadan önce soruları cevapla. Cinsiyetim erkek. Doğum ayım Ocak ve ben 30 yaşındayım. Bu ne lan? 2000 yaşındayım. Neyse, 1990 girmiştik. 1990 diyelim. Posta kodumuzda 34020 yapmıştık. Bunu unutmamamız lazım. Neresi olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Lütfen en az iki fikir listeleyin. Ne demek lan? Ne hakkında? Kendi fikirlerimden yola çıkarak yazalım. Dünya düzdür. Güneş dünyanın etrafında dönüyor. Bunlar benim fikrim kardeşim. Yani en az iki fikrini listele diyor. Tamam. Aşağıdaki kodu metin kutusuna yazın. Tamam. Lütfen boş kutuya 03 numarasını bırakın. Tamam. Tamam, kabul ediyorum. Yukarıdakileri okumadım ama <laughs> umarım kötü bir şey değildir. 15 dakikanızı alacak diyor. Tamam. Ulan kabul edildik galiba ilk kez şu anda. Cinsiyetiniz ne, erkek? Aşağıdaki sektörlerden birinde çalışıyor musunuz? Bak reklamcılık ve halkla ilişkiler yine var burada ama ben yine işaretlemek istiyorum. Çünkü hani farklı cevaplar vermeyelim ileri.
Ama ya reklamcılıktan ne istiyorsunuz siz ya? Tamam reklamcılık yapmayacağım diyeceğim ama şimdi bu sefer de farklı bir meslek seçtiğim için eğlenmeyelim. Allah Allah. Hangi bölgede yaşıyorsun diyor. Bu sefer bölge değil şehir falan da belirtmiş. Tamam İstanbul diyelim. Hani Marmara'yı seçmek yerine. Hangi ilde yaşıyorsun? Ulan İstanbul dedik ya. Aa, İstanbul yok. Ha var. Neyse. Devam edelim. Evinizde yıllık toplam net geliri tahminen ne kadardır? 1.750 ile 2 milyon arasında diyelim. İleri. Şimdi zengin mi çıktık, fakir mi çıktık? Hani neden kabul etmedi bizi şu an? Sanırım biraz zengin çıkmış olabiliriz. Ben biraz abartmış olabilirim ama böyle ortanın da üstünde bir yanıt vermiştim aslında ama hani neyse okey lan. Tamam. Tamam. Bu 2 RLT veriyormuş. Vermez bence. O yüzden ben 0.26 olan da bir şansımı denemek istiyorum. Tamam. Tamamladığın dereceyi soruyor. Üniversite diyelim. Devam. Kurumunuzda birinci olarak hangi birimde çalışıyorsunuz? İnsan kaynakları. Ya insan neyse yorum yapmak istemiyorum. 0.14 RLT. Lütfen hane halkınızı en iyi tanımlayan seçeneği girin. Benimle birlikte yaşayan 18 yaş altında bir veya daha fazla çocuğum var. Tamam bu. Aşağıdaki meyvelerin hangisi sarıdır? Muzdur. Birden fazla seçebiliyoruz mu? Yok. Muz. Muz. Katılmaya hak kazandın ya. Kazandık. Bakalım. Sırt çantası. Bu ne lan? Tamam. Sonraki. En son ne zaman bir uluslararası seyahate çıktın? 9 ay içinde çıkmışımdır elbet. Sırt çantası mı diyecektim? Ney ben anlamadım şimdi. Tamam. Haydi bismillah. Son şans. Bak bunda <laughs> kazandık kazandık. Ya bak bundan sonra garibanı oynayacağım. Yani ne yurt dışı seyahati yaptım. Aylık böyle ne aylığı yıllık hane gelirim böyle 100 bin TL'nin altında. Hiç arabam falan da yok. Garibanım ya. Tamam devam. Yapmanız ya da aşağıdaki sektörlerin hangisi birinde evde... Bu ne ya? Bu ne demek oğlum? Yapmanız ya da aşağıdaki sektörlerde herhangi birinde evde herkes çalışır. Ben reklamcılık yapmak, olmak. Bir de benim avrat ne olmak olsun? İnşaatçı. İnşaatlarda çalışıyor. Amele. Tamam devam. Garibanız çünkü biz gariban bir hane olduğumuz için. Kurumunuzda yaklaşık kaç çalışan istihdam ediyor bütün yerlerde? 2-10. Çocuklar da peçete satıyor dışarıda. O kadar kötü bir durumdayız biz. İş ünvanınız nedir? Ya ben garibanım ya böyle ne olayım? İdariyim ya. Tamam idari devam. Ya kardeşim ne istiyorsunuz? Son ankette tamamladık. Şu an hiç anket yok diyor. Kısacası anketlerden hiçbir şey kazanılmıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk bu videoda. Biz bu oyunlardan devam ederiz büyük bir ihtimal. Bir sonraki videoda zaten sadece buradaki oyunlarla birlikte gelişmeye çalışacağım. Anketleri tamamlasaydık çok güzel olacaktı. Olmadı. Daha 12 günümüz var zaten buradaki görevleri tamamlamak için ayrıca.
Bu sefer buradaki görevleri anketlerden değil de işte bu oyun oynayarak para kazanma kısımları var ya, buralardan tamamlayacağız. Zaten çok kolay görevler mevcut burada. Mesela Mafya City oyununu oynayabiliriz. Neler diyor işte 60 gün içinde villa seviyesini 5'e yükselt. 60 günlük görevmiş bu da, bayağı uzun sürecek gibi duruyor ama bize böyle daha kısa, güzel, aynı zamanda oyun oynayarak kazanabileceğimiz şeyler lazım burada. Bunları tamamlarız zaten sizlerle birlikte çok basit bir şekilde. Diyelim ve bugünkü gücümüz de arkadaşlar 222.000 THS'ye çıkmış oldu. Ve sıralamamız da 79.771.yiz şu anda. 3 tane miner'ımız duruyor. Buralarda neredeyse hiçbir değişiklik olmadı işte. Biraz XRP kazandık. 3 tane buradaki sarı şakşukadan kazandık. Onun haricinde de anketlerde başını aldık. Oyunlarda güzel güç artışı yaşadık. Bu yüzden arkadaşlar yarın büyük bir ihtimal sadece oyunları oynayarak gücümüzü olabildiğince arttırmaya çalışacağım. Bu videoda bu şekilde olmuş olsun arkadaşlar. Anketleri tamamlayarak para kazanılıyor mu kazanılmıyor mu bunu görmüş olduk diyelim. Ya da ben beceremedim. Yani bunu yapıp da eğer ki bir püf noktası varsa ya da yapan arkadaşlar varsa yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Bu seriyi de kesinlikle kaçırmayın. Evet, bugün neredeyse hiçbir kazanç olmadı. Ya da oldu ya, gücümüz biraz arttı işte. Daha ne olsun, sıralamada yükseldik. 80 binlerden 70 binlere düştük. Daha ne olsun diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.